Sukulent ve kaktüs dünyasından merhaba dostlarım. Bugün ben bahçemden başlamak istedim. Bunu görmenizi çok istedim. Arkadaşlar bunlar bizim e, patlıcan bahçemiz. Gerçekten e, bunlar çok çok güzelleştiler maşallah. Baksanıza. Ben e, bunu da hani ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum ama hani doğayla ilgili şeyler biz insanların gerçekten hem moralini düzeltiyor hem nefes aldırıyor bize. Bu da benim biberler arkadaşlar. Biberleri de ektik benle eşim. Şunlar e, maruldu arkadaşlar. Onlar şu an e, tohumlandılar. E, ekstra bunu da herhalde kompost yapacağız. Büyük ihtimal. Biberlerimiz gerçekten e, maşallah çok çok güzelleştiler. Patlıcanlarımız. Bu da bizim domatesler. Maşallah tuttular domateslerimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel e, oldular. Baksanıza. Bunu da, bunları da size çekmek istedim. Bunu da bir videoya sığdırmak istedim. Sizin de görmenizi istedim. Gerçekten çok çok güzel oldular. Her yerde maşallah domates çıkmaya başladı. Şu e, hem patlıcan arkadaşlar hem e, eşim karpuz da ekti. Şöyle. Baksanıza arkadaşlar. Yavaş yavaş bir şey küçük ufak da olsa bir şey olmuş işte. Şurada da şurada da bir tane var. Şunlar da bizim fasulye. Bir de mısırlarımız arkadaşlar. Bu patatesler. Patates ektik. Ekstra. Baksanıza o kadar güzelleşmiş ki maşallah. Fasulyeler. Oo. Baya baya bunlara artık yavaş yavaş bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Şu salatalıklar. Salatalık fideleri zannedersem. Ve çiçeklenme falan oldu da bilmiyorum. Daha herhalde tutmamış zannedersem. Maşallah çok güzel. Burada gezmek o kadar güzel bir koku var ki arkadaşlar. Bunlar fasulyelerimiz, bir de mısırlarımız arkadaşlar. Maşallah çok güzelleştiler. Baksanıza. Şu salatalık. Zannedersem bilmiyorum daha herhalde çiçeklenmeleri falan oldu arkadaşlar. Daha tutmadılar. Ben sizinle bilmiyorum ya. Öyle sanki karşımdaymışsınız gibi o şekilde konuşuyorum. O kadar mutluluk verici, o kadar güzel bir şey ki. Bu e, küçük de olsa bahçemi de ben size göstermek istedim bir videoda. Şimdilik şu Fasulyelerimiz arkadaşlar. Fasulye. Burada da arkadaşlar soğanlarımız var. Mısırlarımız var. Baksanıza o kadar güzel olmuşlar ki. Şunlar da arkadaşlar bamyelerimiz. Ekstra bamye de ektik. Zannedersem bir tane tutmuş mu bilmiyorum. Şurada. Şurada bir tane tutmuş. Semizotu. Baksanıza arkadaşlar o kadar güzel oldular ki. Ya doğa havası gerçekten farklı. Doğa havası ne olursa olsun, hangi canlı olursa olsun o canlı farklılaşır, gürlenir. Gerçekten doğa havası bambaşka. Evet arkadaşlar, bu da bizim hobi bahçemize ektiklerimiz. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Keyif verici. O kadar güzel ki. Bamya bilmiyorum ya, gün maşallah gün gün kabarıyorlar, güzelleşiyorlar. Baksanıza mısırlar, bu süt mısırlarımız. Çocuklar için ektik, çok seviyorlar süt mısırını. Evet arkadaşlar. Şöyle size çekeyim, ben bıkmıyorum. Umarım siz de bıkmazsınız. Size göstermek, sizinle bunları paylaşmak bana keyif veriyor açıkçası. Bunu her zaman demek istemiyorum ama gerçekten yorum yapsanız, abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün de sadece ben kendi bahçemi ben sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bahçeme de sizi misafir etmek istedim. Umarım güzel bir çekim olmuştur. Allah'a emanet olun. Yorum ve beğeni ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sayfam daha yeni. Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.